İttifak bölündü ne olur demiş. İttifakın çalışmasını yapmıştık biz. Şimdi şeye bir bakalım da. Doğaççılar buradaymış. Doğaç'a bir bakalım. Ufaktan bir göz gezdirelim. SPK'nın bildirimini okuyalım arkadaşlar. Doğaç hissesinden devam ediyoruz. Evet. Merhaba hocam. COM. Arkadaşlar COM'e dün bakmadık mı biz? Dün baktık diye hatırlıyorum. 17 Ekim'de bakmışız. Bir değişiklik var mı? Desteğin altına düştü mü? Videonun altına yazdım mı? Sırası gelince bakacağız. Bakarız. Acele etmeyin. Son videonun altına yazarsınız. Ben size söylemiştim. Videonun altına yazın arkadaşlar. Yarın demiştim. Sıradan bakacağım. Sıradan bakıyorum işte. Ne yapayım? Kavga çıkmasın. <laughs> Doğaç'a biz ne zaman bakmışız? Epey olmuş ya. Çok çok olmuş Doğaç'a bakalım. Mayıs'ta bakmışız biz ya. Geçen sene bakmışız. Epey olmuş. Bir bakalım burada ne görünüyor? Doğaç. Evet. Doğaç hiç yok burada. Doğaç'a bir bakalım. Evet, nokta atışı analizlerimizde yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. SPK'nın bu uyarısını okuduğunuzu varsayarak Doğaç hissesine geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle açılsın ekranımız. Doğaç. Evet, bu arada Selim hocam garantici çoktur. Ellere bakalım isterseniz demiş. Garantici 6.60 destek zaten. Yani nokta atışı görsün hocam demişler. Evet, garanti zaten dediğimiz seviyeye geldi. Oradan da tepki alımını yaptı. Evet. Şimdi Doğaç'a biz bakmamışız daha önce. Doğaç destek yapmış burada. Ya epey olmuş bakalım. Bulamadım ben şimdi onu. Yeniden güncelleyeceğiz bunu. Zaten grafiği falan da yok. Şimdi arkadaşlar ben Doğaç'ta ne görüyorum? Hemen şöyle grafiği bir tazeleyelim. Hemen şöyle bir bakalım. Ne görünüyor? Doğaç burada destek yapmış. Tamam. Destek yapmış. Yukarıda yükseliş yapabileceği yeri de varmış. Endeks bazında da bir bakalım Doğaç'a. Hemen hızlı hızlı. Evet, dün video altına yazılan, en son videonun altına, canlı yayın videosuna altına yazılan hisselere bakmaya devam ediyoruz. Doğaç'ın arkadaşlar destek seviyesine gelmiş ama hala gelebileceği seviyesi var benim görüntülediğim kadarıyla. Şöyle bir trend çizelim. Hala bir kötü desteği daha varmış. Oraya kadar geri çekilme yapabilir. Bakın buraya kadar önlem almak lazım. Trendi bu Doğaç'ın. Trendi bu. Aşağıda gelebileceği seviyeleri hala var bana kalırsa. Evet, hala var.
Nereden anlaşılıyor? Yani konu belli. Burada güzel destekleri var. Şu anda destekte ama güven vermiyor işte. Güven vermiyor. Bence aşağıdaki desteğine kadar önlem almak lazım. Şöyle kötü destekleri de var. Şurası da var. Bir saniye. Burası destekmiş bakın. Şurası var. Bir ve kötü desteği iki tane. Evet. Şimdi başka yerlerden de bunun desteklerini bulalım. Kesiştirelim önce. Önce bir kesiştirme yapalım. Bir saniye. Kesiştirme yapalım. Şimdi burada bir desteği daha var. Hemen şurayı da çizelim. Evet. Burası burayla kesişiyor mu? Evet. Şurası destek işte. Burası destekmiş ama güvenilir değil işte arkadaşlar. Çok güven alamadım. Yani tepki alımı vesaire olabilse de yapsa da aşağıda desteğinin önlemini almak lazım. Şimdi burası kesiyor mu? Kesiyor. Şimdi başka neresi kesiyor biliyor musunuz orayı? Burada güçlü destek seviyesi var. Burası da kesiyor şurayı. Şuraya kadar önlem almak lazım. Evet. Burası. En kötü yeri zaten burası. Yani bir iki tane desteği var. Muhtemel seviyesi burası. Bir de şu aşağı dibe kadar önlem alınırsa fena olmaz gibi trendinin kötü desteği orası. Yani Doğaç'ı ben ne gördüm hemen söyleyeyim arkadaşlar. Performansı zayıf gibi. Endekste çok ciddi bir yani yükseliş olmazsa %3, %4 ve %8'e kadar önlem almak lazım. Yani orada da endeksin durumuna göre bakılır. Şurası %3 önemli. Yani %3 çok önemli. %3, hatta %5'e kadar diyelim çok önemli. %8'e kadar da önemini koruyor yani. Oraya kadar önlem almak lazım. Gelebileceği seviyeler. Şimdi şu anda destekte diyor ama güven vermiyor. Şimdi kendi grafiğinden çizeceğiz. Bir de onu kendi grafiğinden teyit edeceğiz. Şimdi burada ne görünüyor? Hemen şöyle bir bakalım. Burada dirençleri, desteklerini bir bulalım. Şimdi ben ne görüyorum onu söyleyeyim size. Şöyle bir gözümü bir aşina edeyim. Şurada bir trendi var. Bir saniye bunu bir çizeyim. Bunu bir çizeyim. Şurada desteği var. Çok güzel. Evet burası. Tamam. Burası çok güzel. Çok güzel ama yeterli mi? Bunu teyit edeceğiz. Teyit etmemiz lazım tekrar. Yani ileride bu hissenin hedefleri olabilir ama şimdi aşağının önlemini almak lazım gibi. Şimdi bunu burayı kesen bir yerler bulacağız arkadaşlar. Bir saniye. Neresi kesiyor hemen? Şurada bir direnç yapmış. Bakın şurası direnç yapmış. Evet, burada bir direnci varmış. Aslında şurası galiba, bir saniye. Evet, tam şurası. Tamam, o da tamam. Ha, burada bir trendi var. Şurası. Alt bandı. Şurası var ve burası var. Burası kötü desteği şuralara denk geliyor. Bu da buraya denk geliyor işte. Yani kötü seviyeleri burası arkadaşlar. Bu yeterli mi? Hayır. Bizim için yeterli değil. Biraz daha emin olmamız lazım. Şöyle ters çeviriyorum hemen. Şurada iki tane kesen yer buldum ben. Bir tane daha bulmam lazım ki içim rahat olsun, emin olayım. Şimdi diğer taraftan zaten teyit ettik. Şimdi bakın burada bir desteği var, tamam mı? Burası destek. Tutunmuş mu? Tutunmuş. Ama güvenilir mi? Değil. En güvenilir yer şurası. Şurası bakın.
Ve hatta mümkünse şuralara kadar. Evet, en güvenilir yerler buraya kadar. İki tane destek gördüm ben arkadaşlar. Bu iki destek. Bir şurası. Buradan tepki alımı yapıp görür. Tepki alımı yapabilir. En güvenilir desteği şurası arkadaşlar. Yani üçü de kesiyor arkadaşlar. Buraya kadar önlem alınsa fena olmaz. Evet. Şimdi iki tane destek var arkadaşlar. Birinden dönme ihtimali var. Ama ikincisine kadar önlem alınsa fena olmaz gibi geldi bana. En kötü desteği olarak diyebiliriz oraya. Oranın altı görünüyor mu? Şu an için mevcut endekse göre de görünmüyor. Endeks kaymasıyla zaten dediğimiz seviyeler görünüyor. Şimdi ben hemen çizeyim orayı bir saniye. %20'ye kadar görünüyor arkadaşlar. %20. Bir kere buranın önlemi alınması lazım gibi. Burada destekte bir altındaki destekte %20 mi acaba? Bir saniye şurayı bir düzelteyim ben. Trendini bir düzelteyim. Bakın bu şuradaki destekte. Şu şuradaki destekte. Evet. Yamukluk var ama <laughs> biraz yamuk var ama bizden bu kaynaklanıyor. Grafikten mi anlayamadım. Ellerim de yoruldu mouse tutmaktan. Evet. Şimdi burası destek. Ama diyor ki bana endekse göre bu hisse kayabileceği hala yeri var. Artık burası ne verdiyse bir saniye şuradan da bakacağız. Burada kaç dedik? %8 dedik değil mi? %8. %8 dedik. %3 ve %8 dedik. Şimdi burada ölçeceğiz bakalım. Burası kaç geliyor? %8'i burada koyacağız. Hadi %10 diyelim. %10 diyelim. 15'ler civarı görünüyor. %8, %10. 15'ler görünüyor ama bir saniye. Bu niye böyle oldu bu? Bir saniye. %8 görünüyor ya. %20 dedik ama alakası yok burada. O zaman şurası arkadaşlar tamam. Şurası hemen şuradan bir düzenleme yapıyorum. Evet. Burası arkadaşlar. Güzel desteği. Burası, burayı biraz daha aşağı kaydıracağız. Şurası yani. Şuradaki destekler işte. Şurada var ya kötü destek. Hemen düzeltelim. Şuralara denk geliyor arkadaşlar. Oraya bakacağız. Orası kaç bakalım. %8, %10'a kadar kabulüz yani. Evet. %8 şu. Şuradaki destek. Yani şuranın hemen altına geliyor. Bakın demek ki buraya kadar kayabilir diyor. Evet. Oraya bir bakalım. Ya yine fazla veriyor orası. %20 veriyor. %20 veriyor. %20 veriyor. Niye %20 veriyor? Onu çözmeye çalışıyorum şimdi. O zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. %20'ye kadar önlem almak lazım buna. Zorlamaya gerek yok. Burada bir trendi var. Trendi bu yani. Dibi bu. Tamam, yapacak bir şey yok. Burada %20'ye kadar önlem almak lazım. Yani şurada bir desteği var. Belki buradan dönebilme ihtimali var. Şurası.
Buradan dönüp tepki alımı yapma ihtimali var. Bir bakalım burası %8'i %10'u verecek mi? Nedense şurası görünüyor ya. Niye görünüyor anlamadım. Çünkü diğer tarafta da görünmüyor. Acaba burada bir oyun mu yapacak? Düşece daha fazla düşük diyecek, düşük gösterecek. Yani düşecekmiş gibi gösterip acaba toplayacak mı? Öyle bir oyun var. Şimdi bir daha son kez şuradan bir ölçeceğim. Şurası neyse bir kere oraya yazacağım. Arkadaşlar 14 lirayı yazıyorum bir kere. 14 lira görünüyor. 14 liraya kadar. Evet, burada sarkabileceği yeri var. Bir kere orayı yazalım. Yazalım yani orası. Doğaç zaten ilk defa bakıyoruz. Epeydir bakmamışız. Doğaç şu anda destekte. 17'ler desteği var. Yalnız burayı kırıp altında kapanış yaparsa, hatta oradaki rakam ne biliyor musunuz? Oradaki rakam şu. 16.70. 16.70'i kırıp altında kapanış yaparsa 14'lere kadar önlem almak lazım. Hatta şurası bakın. Tamam, buraya denk geliyor. 14 arkadaşlar. 14'e kadar not alalım. Yani 20 gözüküyor da diğer grafikte de daha az gözüküyor. Ben ortasını buldum burada. Yani herhalde burada bir spekülatif hareket olabilir. Ortalama 14'lere denk geliyor. Yani 14'e kadar önlem alırsa bence idealdir gibi gördüm. 17 ve 16.70 dedik hatta. 16.70 desteği var. 16.70 altında şayet endekste de bir problem olursa 14'e kadar görünüyor arkadaşlar. Yani oraya kadar önlem almak lazım. Evet. Bir boşluk bırakayım. Bir de 14 var burada. Başka bir şey görünüyor mu? Görünmüyor. Şimdi gelelim yukarıya. Bu hisse yukarıda direnç görmüş. Gördüğü için buradan tepki alımı yapabilir. Şu anda bu trendde, bakın bu trendde sıkıntı yok. Bu trendde devam ediyor. Tepki alımı yaptı diyelim. Tepki alımında neyi görür arkadaşlar? 18'lerde direnci var. Bakın burada da var. Burada bir trendi var. Bakın orayı da çizeceğim. Şurası güçlü direnç. Güçlü direnç bakın. Evet. Şurası güçlü direnç. Trend bu. İşte aşağıda gelebileceği yeri var dedik. Spekülatif fazla kayabilir. Tepki alımı yaparsa da arkadaşlar nereye yapar biliyor musunuz? Buranın üstü hemen direnç arkadaşlar. Bakın şurada bir direnç var. Şurası. Şurası bir direnç var. Evet şurası. Burada tepki alımını yaparsa şöyle bir tepki alımı yapar gibi görünüyor. %4 civarı. %4. Bir bakalım %4 nereye geliyor? %4 şuraya denk geliyor. Muhtemelen kısa bir tepki alımı olabilir. Orada bir direnci var. 18'ler evet. 18 de değil bir saniye. 17 70, 17 70, 17 60.
17.70 diyelim. Evet, direnç. Yani 16.70 yukarıda 17.70'i var. Bir de orada orayı kırarsa yapabileceği spekülatif bir yükseliş var ama orayı endeks iyi olursa yapabilir. Yani çok güvenilir değil. Çünkü burayı test eder, tekrar aşağı gelebilir. Burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Kırarsa yüzde işte 12'ye kadar 13'e kadar yükselişi olabilir. Evet. Trendi bu çünkü. Ama şu 17.70 önemli arkadaşlar. Orayı kırması lazım. %12'ye kadar 13'e kadar yükseliş görünüyor. Zaten iyi ki %13'ü bulduk orada. Çünkü aşağıda da %15 koyduk. Bence teyit ediyor. Bakın %12, %13 de şuraya denk geliyor. Tam bakın nokta atışı görüyor musunuz? %13 kaça geliyor? 19'lar. Yani kırarsa 16.70'i. Niye? Burada arkadaşlar bir trendi var hemen ufaktan. Hemen ufaktan yani tepki alımının devamı. Maksimum görebileceği şimdilik düşüş trendindeki maksimum görebileceği rakam 19'lar civarı. Evet. Yani 17.70, 19 aşağıda, 16.70 ve 14'ler. Yani bu bantta hareket ediyor, bilginiz olsun. Bu arada bu aralar bu şekilde. Evet. 14'e kadar önlem alıp yukarıda da 19'a kadar beklenti içinde olunabilir. Ama 17.70 ve 16.70 bandı içerisinde hareket ediyor şu anda. Biraz bir süre bu şekilde gidecek gibi sanki. Doğaç bu şekilde arkadaşlar. Destekte ama performans yok. Destekte sadece tepki alımı yapabilir. Vesaire gibi durumlar olabilir. O da yapmazsa, kıramazsa aşağıda gelebilir. Evet. Endekse de bakarsınız bir taraf.